İyi insan kime denir demiş bir başka izleyicimiz.
İçi ağlayan, yüzü gülen, gece ağlayan, gündüz gülen. İyi insan odur ki, öyledir ki, geldiği yere sürur getirir, giderken hüzün bırakır. İyi insan hep öyledir. Gelin sevinç getirir, giderken de peşi sıra üzüntü kalır. Uğurlayanlar ağlar, kendisi güler yani. Dünyadan giderken bile. Giderken hüzün bırakır. Özlenir, aranır, ah nerede denir iyi insan. Yaklaşılması da kolaydır. Bu alametler, bu işaretler bildirilmiş iyi insan hakkında. Kırıcı olmaz, yapıcı olur. Başkalarının derdiyle dertlenir. İyi insan böyle bir şeydir. Biraz görmüşlüğümüz vardır. Nasip oldu, gördük. İyi insanı görünce de insan kendinden utanıyor tabii. Bu insansa ben neyim diyorsun yani.